Hey hey hey, selamlar. Keyifler nasıl bakayım? Bugün Atatürk dizisi vardı. Tabii eski dizi. Onun fragmanı geldi. Birlikte izleyeceğiz. Olay ne diye soruyorsanız olay şu. Şimdi Disney Plus var ya. He, bunlar Atatürk'ün dizisini yapacaktı. Hepimiz sevmiştik. Sonrasında dedi ki Emre Niler bile bile söylüyor. Emre Niler yüzünden bu dizi yayınlanmayacak dediler. Olay koptu her yerde. Disney Plus üyelikleri iptal ettiydi. Ben de iptal ettim. O yüzden beni takip edin. Neyse. Sonrasında o derece geçiyor. Neyse. Sonrasında Disney Plus geri adım attı. Dedi ki ilk başta Fox T V'de yayınlayacağız. Sonrasında sinemalarda yayınlayacağız. Ama iki film yapmışlar. Neyse. Sonrasında bayağı bir tepki geldi. Geri adım atmadılar Disney Plus'la ilgili. Bugün fragmanı geldi. Ben bir kere izledim. Ağzım açık kaldı. Yayınlanmaması büyük kötülük. Yani Disney Plus kendisine kötülük etmiş. Evet, beraber izleyeceğiz. İnşallah telif atmazlar. İyi seyirler.
Okuyacın Mustafa. Okuyacın. Büyük adam olacın.
Aras Bulut İynemli oynuyor.
Kimseye kendini ezdirmeyeceksin.
Ali Rıza Efendi sanırım bu. Babası Atatürk'ün.
Söz ver.
Söz baba.
Mustafa Kemal Selanik.
Oh.
Altı yüz kocayı kimse benden, benim temsil ettiğimden vazgeçemez.
Bu bir dakika geri alayım. Bu sene çok sırıtıyor ama çok sırıtıyor. Sanki Atatürk'e benzememiş gibi. Vahdettin Paşa var. Şurada. Bir tane oyuncu vardı. Bulursam koyarım buraya.
Affetmeyeceğim. Affetmeyeceğim, cağam, cağam, cağam.
Ona benzemiş ama hiç benzememiş Vahdettin'e. Vahdettin'in zayıftı. Sanki ben onunla yaşamışım. Vahdettin biraz daha benzememiş yani. Andırmıyor.
Vatan bizim vatanımız. Hürriyet de hakkımız.
Bak bu sahne ama aşırı iyi. Bu sahne. Yani Atatürk'e Atatürk'ten daha çok benziyor adam. Yani bazı yerlerde oyuncu benzememiş. O sorun. Benzetememişler ama bazı yerlerde aşırı benziyor ki. Atatürk'e Atatürk'ten daha çok benziyor. Öyle bir şey.
Hakkımız.
Hürriyet mi?
Evet, hürriyet. Dünyanın en büyük donanması geliyor çocuk. Şu Çanakkale Boğazı'nda onları durduramazsak ne olacak biliyor musun?
Hiç istemiyor musun Mustafa? Evlenip bir yuva kurmayı, evde seni
Aklıma saat geldi. Anlayan anladı.
bekleyen bir hanımın, bir sofra.
Bülbülüm altın kafeste, aman bül.
Gözlerini özledim.
Gidebiliriz. Savaşın olmadığı bir yer buluruz.
Vatan terk edip gidebileceğim bir kara parçası değil ki sevgilim.
Eğer bu olaylar ciddi ciddi yaşanmışsa ki yaşanmıştır, helal olsun o tamam. Tam rahat olsun. Yeniçeri asker.
Ben size soğuk vaat ediyorum. Ben size açlık vaat ediyorum. Ben size perişanlık vaat ediyorum. Ben Yarbay Mustafa Kemal. Ben size taarruzu emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum.
Yetimdir bu abi, yetim.
Şu sahneler televizyonda yayınlansaydı, yani televizyonda bildiğimiz kanallar yapsaydı bu kadar iyi olmazdı. Çünkü bizim televizyon kanallarının sorunu şu, hiç yapamıyorlar. Yani bir sahne varsa san-, sanırım iki buçuk saat kuralı var. İki buçuk saat olacak diye illa bakışmalar ekliyorlar. İşte dijital platformların güzel yanı bu. Disney Plus mesela. Yayınlasalar, dizi olsaydı büyük iyilik olurdu. Herkesi rekorlar kırardı. Yani nasıl Recep İvedik yedi bir milyon kullanıcı getirmişti Disney Plus'a. Bu ondan daha fazla kişi getirirdi.
Yetim de ne olur?
Gör bak neler olur.
Ben bitti. Şimdi yorumlara geçiyorum. Şimdi benim eleştirime gelirsek, ben diziyi beğendim. Yani filmi beğendim. Şu an görüntüde fragmanı hoş duruyor. Yakışmış yani. Aras Bulut İynemli iyi oynayabilir. Ama Kıvanç Tatlıtuğ'a daha çok yakışır. Neyse. Bazı sahnelerde çok sırıtmış. Sonrasında bazı kişilere benzetememişler tarihi kişiliklere. Böyle yani benim eleştirim. Ayrıca bir tane kanal için bir şey söyleyeyim. Yan kanal açtım. O kanaldan abone olmayı unutmayın. İsmi Animasyon. Bile bile animasyonun yanlış yazılmış hali. Ona abone olmayı unutmayın. Bu yaz istediğim gibi video atamadım sık sık. Sağlık olsun. Neyse. iki yüz abone olduk. Soru cevap videosu gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.